Üç gün dedin, beş gün dedin, aylar oldu gelmedin. Saza niye gelmedin, söze niye gelmedin? Gündüzü benli işin var, geceye niye gelmedin? Gündüzü benli işin var, geceye niye gelmedin?
Bravo. Ağzına sağlık.
Bir tane eklemen lazım Murat abi.
Bir hikaye anlatacağım size. Yaşanmış bir hikaye.
Anlat, şöyle çekiyorum
bir şey. Adamın karısı hasta olmuş ama adam sanatçı yani. Saz çalıyor, Anadolu'ya gidiyor. Kadın diyor ki gitme diyor. Ben rahatsızım, hastayım. Verem oldum. Ya biraz para kazanayım diyor adam. Ben diyor gideyim, gelirim bir hafta sonra. Ve kadın hasta yatağındayken bir kadın onu ziyarete geliyor. Bir kadın ziyarete geliyor. Ziyarete gelen kapıyı iyi kötü açıyor. Ondan sonra da 10 dakika sonra kapı çalınıyor. Orada bir beste bestelemiş adam. Kapıyı çalan kimdir? Kapıyı çalan kimdir? Bak bakam gelen kimdir? Bak bakam gelen kimdir? Yaram derine düştü, yaram derine düştü. Belki de gelen hekimdir, belki gelen hekimdir. Oy nesinler, nesinler, o dilleri yesinler. Vay nesinler, nesinler, o dilleri yesinler. Erzurum'un yaylasında ben de bittim dediler. Erzurum yaylasında ben de bittim dediler.
Murat abi, ağzına sağlık.
Sanat güneşi.
Şimdi söyle.